Selam sevgili öğrenciler. Bu videolarımızda OBEB OKEK soru çözümleri yaptık. Toplam 7 videodan oluşuyor arkadaşlar OBEB OKEK soru çözümleri. Genel hatlarıyla en çok çıkan sorulardan yapmaya çalıştık. Birinci videomuza başlıyoruz. Kısa kısa soru çözümleri sizi bıktırmayacak şekilde dörder dörder sorular çözdüm. Her videoda 4 soru var. Genel çıkan, en çok karşımıza çıkan soru tiplerinden sorular hazırladım. Eğer bu videoları güzelce izleyip kendiniz de yapmaya çalışırsanız eminim ki OBEB OKEK sorularında artık zorlanmayacaksınız diye düşünüyorum. Evet, ilk sorumuza başlayalım. 18, 24, 30 sayıların OBEB'i kaçtır? Şimdi OBEB ne demek? Ortak bölenlerin en büyüğü demek değil mi arkadaşlar? Ortak bölenlerin en büyüğü. Şimdi o halde bakalım 18, 24, 30 sayılarına baktığımız zaman ne yapıyoruz? 18, 24, 30 sayılarını yazdık. Yazdıktan sonra uzun bir çizgimizi çektik. Evet. Şimdi OBEB dediği zaman arkadaşlar ya yuvarlak içine ya yıldız yanına koyuyoruz. Yani mutlaka yanına bir belirteç koyacağız. Ama neye belirteç koyacağız? Bu 3 sayıyı da aynı anda bölen sayıların yanına. Yani şu sağ tarafa ne yapıyoruz OBEB OKEK konularında? Sağ tarafa en küçük asal sayıdan başlamak şartıyla buraya asal sayıları yazıyoruz. Evet, burada hepsi 2'ye bölündüğü için 2'den başladık. En küçük sayıdan başlıyoruz. Ve hepsi bölündüğü için 2'yi yuvarlak içine aldım. 9, 12, 15. Şimdi tekrar bakalım 2'ye bölünen var mı? 9, 15 bölünmüyor ama 12 hala bölünmeye devam ediyor. 2'ye böldük. 9, 6, 15. 6 hala bölünüyor. 2'ye böldük. 9, 3, 15. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman sayılarımıza elimizde kaldı mı? 2 ile ilgili bir bölünebilme yok. Şu an 3'e geçelim o halde. Şimdi bakıyorum 9, 3, 15. 3'ü de 3'ün katı. 3'ü de 3'e tam bölünür. Hemen bunu da yuvarlak içine aldık. 9'u 3'e böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1. 15'i 3'e böldüm 5 çıktı. 3'e hala bölünen var. 1, 5. Evet, en son kalan 5 var. 5'i de 5'e böldük 1. Şimdi arkadaşlar burada baktığımız zaman OBEB'i sormuş bize. OBEB hangi sayıların OBEB'i? 18, 24 ve 30'un OBEB'i. Evet, yuvarlak içine aldıklarımız hangileri? 2 ile 3 değil mi? 2 çarpı 3'ten arkadaşlar 6 buluyoruz. Peki biz burada OKEK bulmak istesek ne yapacaktık? OKEK bulmak istesek burada Yan tarafta çıkan, bakın bu bölme çizgimizin yan tarafında sağ tarafında çıkan sayıların hepsine OKEK'e yazacaktık. Kaç tane sayımız var burada? 1, 2, 3 tane 2'miz var. 2 üssü 3 yani. 2 tane 3'ümüz var. 3 üssü 2 yani. Bir tane de 5'imiz var. 5 üssü 1 şeklinde yazabilirdik. Tabi bunları çarpar sonucunu da bulabiliriz. Evet, geçelim diğer sorumuza. Şimdi bakalım ne demiş bize burada. OBEB 36 ile 48'in OBEB'i x, 36 ile 48'in OKEK'i de y ise x artı y kaçtır? Evet, 36 sayısını yazalım. 48 sayımızı da yazalım. 2x de bölünüyor, yuvarlak için alıyoruz. 18'e 24 yaptı. Hala 2'ye bölünüyor ikisi de. 9'a pardon 12 yaptı. Hala 2'ye bölünen var. 6'ya 9. 2'ye böldük 3'e 9. Evet, 3'e bölünüyorlar. Şimdi ikisi de bölünüyor. 3'e 1. Hala 3'e bölünen var 1. Evet, buradan arkadaşlar x'ler OBEB'i verecekmiş. 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 1 de değil mi? OBEB bakın. 2 üssü 2, 2 tane çünkü yuvarlak için aldım. Bir tane de 3 aldım. Bu da ne yapar? Bu ifade 4'tür zaten. 4 kere 3'ten 12 yapar. Evet, y'ye bakalım. 2 üssü 4 tane 2'miz var toplamda değil mi? 2 üssü 4 çarpı 3 üssü 2 şeklinde yazabiliyoruz. 2 üssü 4 dediğimiz nedir arkadaşlar? 16'dır. Evet, 3 üssü 2 dediğimiz nedir? 9'dur. Evet, 9 ile 16'yı çarparsak da 144 çıkar. Buradan x artı y'miz ne yapar? 144 ile 12'nin toplamı 156 sayısına ulaşırız arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sorumuza. 9, 12 ve 15 sayılarının ortak katlarının en küçüğü, yani OKEK istemiş direkt bizden. Bakın ortak katların en küçüğü. Bunların zaten baş harfleri OKEK yapıyor. Evet, buraya baktığımız zaman 9, 12, 15. Hemen çizgimizi uzatalım. 2'ye böldük. 9, 6, 15. 2'ye böldük. 3, 9, 15. 3'e böldük. Bakın burada 3'e hepsi bölünüyor. 3, 1, 5. 3'e böldük 1, 5. 5'e böldük 1. Buradan OKEK. Aslında OBEB'ini de bulduk değil mi? OBEB sadece 3 oldu. OKEK'e bakalım.
2 üssü 2, 3 üssü 2 ve 5. Neden böyle yazıyoruz arkadaşlar? 2 tane 2 var, 2 tane 3 var, bir tane de 5 var. Evet, bunun da cevabı ne yapar? 4 çarpı 9 çarpı 5'ten 180 sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Evet, aslında bu kadar basit. Şimdi bu video belki sizlere çok basit gelebilir. Birinci video çok çok basit bir videoydu. İlk başlayanlar için söyleyelim bu videoyu. 2, 3, 4, 5, 6, özellikle 7. Bu videolar daha çok çıkan sorular, biraz daha zorlayıcı sorulardan oluşuyor. Bu video evet bilenler için çok basit gelebilir. Onu da belirtelim. Aşağıda verilen sayı ikililerinin OKEK ve OBEB'lerini bulunuz demiş. Şimdi bize bakalım. Şimdi arkadaşlar burada şu bilgiyi vermem lazım size. Aralarında şöyle yıldız atalım. Aralarında asal olan sayıların OBEB'i 1, OKEK'i sayıların çarpımıdır. Şimdi neymiş arkadaşlar? Aralarında asal olan sayıların OBEB'i 1. Çünkü ortak bölenleri yok. Sadece 1 vardır ortak bölebilen. OKEK'leri ise sayıların çarpımı. Tamam, çok güzel. O halde ben buradan 3,4 bunun OBEB'ini ne buluruz? Hemen 1 yazabilirim. Çünkü 3 ile 4'ün bir ortak böleni var mı? Yok. Sadece bir sayısı. İkisini de sadece bir sayısı böler. OKEK'ine baktığımız zaman ne dedik? Sayıların çarpımı olacak. 3 çarpı 4'ten 12 buluruz. Evet, 2 ile 9 da aralarında asal değil midir arkadaşlar? 2 ile 9 da aralarında asaldır. O zaman bunların da OBEB'i ne yapar? 1 yapar. OKEK'i 2 çarpı 9'dan 18 yapar. Evet, bunu bulduk, bunu bulduk. Şimdi 12 ile 18'e baktığımız zaman 12, 18 mecburen bunlar aralarında asal değil, değil mi? 2'ye böldük. 6'ya 9. 2'ye böldük. 3'e 9. 3'e böldük. 1'e 3. 3'e böldük 1. Şimdi buradan o zaman 12 ve 18'e baktığımızda ne bulduk? OBEB. Evet, direkt yazıyorum arkadaşlar. OBEB yuvarlak için alınanların çarpımı 6. OKEK'i ne bulduk peki? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 ile de 3'ü çarparsak 36 bulduk değil mi arkadaşlar? Şimdi gelelim 8, 9.
8 ve 9'a baktığım zaman zaten ardışık sayılar aralarında mecbur asal oluyordu. Değil mi? O zaman buradan OBEB ne çıkar? 1 çıkar. OKEK ne çıkar peki? Çarpımları 8 çarpı 9'dan 72 çıkar. Gelelim 10 ile 15'e baktığım zaman aralarında asallık yok değil mi? İkisi de 5'e bölünüyor. O zaman ne yapıyoruz? 10 ve 15'in şöyle uzun çizgili halini yazıyoruz. 2'ye böldük 5, 15. 3'e böldük 5, 5. 5'e böldük, ikisi de bölündüğü için yuvarlağı aldık. O zaman burada OBEB ne çıktı? Yuvarlak için alınan 5. OKEK ne çıktı? 2 kere 3 6, 6 kere 5 30 çıktı. Evet arkadaşlar. Yani burası şöyle söyleyelim. Bu en basit konulardan biriydi. En basit soru çözümlerinden biriydi ilk video. Diğer videolarda bir tık daha zor, bir tık daha çok karşımıza çıkan sorular göreceğiz. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Destekleriniz için beğeniyi ve abone olmayı unutmayın lütfen.